Değerli basın mensupları, şu anda Hizmet İş bir nolu, Hizmet İş iki nolu, Yol İş Sendikası ve Genel Sekreterimizle birlikteyiz. Daha önce açıklamış olduğum ve pazartesi günde basına bildireceğim işçilerimizle ilgili, ilgili hayırlı haberi şu anda açıklayacağım. Biliyorsunuz bundan bir müddet önce de halkımıza bir müjdeli haberimiz olmuştu. Şunu demiştik, efendim Trambüs altmış üç hattında bedava. Ben de dün ücretsiz olarak altmış üç hattındaki trambüse bindim ve halkımızın orada çok mutlu olduğunu gördüm. Ondan önce de halk ekmeğimiz açıklanmıştı daha önceleri ve yine kafelerimizdeki çaylar iki buçuk, halk ekmeğimiz iki buçuk, sinemamız yine ücretsiz olarak devam etmektedir. Şimdi de işçilerimize bir müjde verelim dedik, bir güzel haber verelim dedik. İşçilerimizden efendim en az ücret alan işçilerimizin ücretini beş bin lira zam yaparak en az ücretimiz belediyede on altı bin beş yüz liraya çıkmıştır. İkinci kademe olarak on dört bin lira alan işçilerimiz, bunlara da dört bin lira zam yaparak bu kademedeki işçilerimizin de en az ücretini on sekiz bine çıkardık. Ki burada tabii on dört bin lirayla on yedi bin arasında on altı bin alan da var, on yedi bin alan da var, on beş bin alan da var. Yine on yedi bin lira ücret alan işçilerimizin de ücretine üç bin lira zam yaparak bu tabanı da üç bin lirayla zamlandırmış olduk. Bunlar maaş ve diğer sosyal gelirlere yapılacak. Tabii bunların içerisinde bizim ücretlerimizde yirmi beş bin, yirmi altı bin olanlar var. Bunlara da üç bin lira zam yapmış olduk. Böylelikle en aşağıda ücret alan işçilerimizin durumunu biraz daha onlara göre zam olarak fazla verdik ki hayat tarzlarını biraz daha normalleştirelim. Böylelikle belediyemizde on altı bin beş yüz liranın altında alan hiçbir işçimiz kalmamış. Bunun üzerine de diğer kademelere de dört bin ve üç bin T L zam yaparak, ücretler ve sosyal gelirlere zam yaparak onların durumunu iyileştirmiş olduk. Bizim sözleşmemiz, geçmiş sözleşmemiz bir Ocak'ta tamamlanmıştı. O zaman enflasyon oranında yüzde altmış altı zam yapmıştık ve yine ikinci sözleşmemiz otuz bir Aralık'ta sona eriyordu. otuz bir Aralık'ta da bu yaptığımız zamların üzerine zam yapacağız. Yani bu bir ek zam, ara bir zam. Bu zamların üzerine oturup sendikalarımızla görüşmelerimizi devam ettireceğiz.
Bu tamamen belediyemizin bu ara sendikalarımızla görüşüp mutabakata kaldığımız ara zamdır, ek zamdır. Ee, işçilerimize, emekçilerimize, bizimle yirmi dört saat beraber çalışan, Urfa'ya ayağa kaldıran birçok eseri beraber kazandırdığımız, gecesini gündüzümüzü, gündüzünü Şanlıurfa'mıza, belediyemize veren ve her alanda da fedakarlıkta, fedakarlık içerisinde çalışan işçilerimize bu zammı vermiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. on beş Mayıs'ta maaşlara da yansıtıyoruz. Zaman dilimi az ama biz bu arada hızlı çalışacağız. Bu ayın maaşına da bu zamı yansıtacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Bu işin asıl sahibi bu zam oranını bu kadar bize güzel bir zam oranı yansıttığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza başta şahsım ve tüm çalışanlarımız adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yaptığı zam oranı gerçekten toplu iş sözleşme konusunda son zamanlarımızda bizim geçim kaynağımızla çok sıkıntı yaşadığımız durumlarımız vardı. Bundan dolayı az da olsa nefes alacağız. Allah Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Kendilerinden razı olsun. Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sayın Başkanımızın anlattığı gibi kendileri bizle istişare ederken az önce de bazı oranlarda itiraf edeyim. E, dört bin lira dediği zaman yetmez dedi, beş bin olsun dedi. E, üç bin, iki bin lira denildiği zaman hayır dedi, yetmez, üç bin lira olsun. Gerçekten burada on binlerce ailenin e, bu hayra vesile olduğu için konfederasyonumuz, sendikamız, çalışan arkadaşlarımızın adına, Urfa'mız adına yaparsa Zeynel Başkan yapar diyorlar ya. Gerçekten büyük bir alkış istiyorum. Allah razı olsun başkanım.
Ee, işte başkan, işçi, işçi, işte Urfa. Teşekkür ediyorum. Gerçekten işçiyi e, memnun etmişti. Tabii bizim istişarelerimiz sonucunda sağ olsun o da bizleri e, kırmadan e, bu şeyi, müjdeyi verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Başkanım.